Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eskiden çok kullanılan bu tülbentlerimiz sonra sandıklarda beklemeye başlamıştı. Yıllardır saklıyordum. Şimdi değerlendirmek istedim. Daha önce üç tane omuz bezi yaptım. Torunum doğacak, ona hazırlıklar yapıyorum. Sonra dört tane mendil yaptım. Şimdi de ağız bezi ve sırt bezi yapmak istiyorum. Hem de tülbentlerimiz değerlenmiş olacak. İlk önce oyasını sökelim. Oyalarını daha sonra daha güzel şeyler yaparak değerlendireceğim. Bir tane oyamızı söktük. Tülbentimizin bu kenar yerlerini, kenarlar açılma olmuyor. Diğerler açıldığı için dikişimizde hatalar oluyor. Onun için bu kenar kısımlarını çıkarttım. Ayrıyeten bu oya diktiğimiz yerleri de kıvırarak diktiğimiz için oradan da kumaşımızdan ip çektim ve buraları dört kenarı da düz bir şekile getirdim. İlk önce sırt bezinden başlayalım. Tülbentlerimizi şöyle katladığımızda, üçgen yaptığımızda iki tarafta aynı eşit şekilde oluyor. İlk önce bunu şöyle ikiye katlayalım. Tam ortadan ip çekelim. Bazen tel de diyoruz. Birkaç tel çekelim veya ip çekelim deriz. Tekrar kestiğimiz bir tarafı ikiye tekrar katlayalım. Yine ortalayarak buradan ipimizi çekelim.
Diğerini de aynı şekilde hazırlayalım ve bunları ip çektiğimiz yerden tekrar keselim. Tekrar tülbentimizi ikiye katlayalım. Bir tülbentten dört tane bebeğimiz için sırt bezi çıkmış oldu. Makinamızın zikzak ayağı takılı. Bu ayağımızın hizasından götüreceğim kumaşımızı. Çevirdiğim zaman tekrar dikiş yapmayacağım. Yalnızca ütü yapacağım. Şöyle açık bıraktığımız yerden çevirelim. Açık kalan yerimizi dikelim. Düğüm yapmadan şöyle alıyorum ileriden. Şöyle bir pekiştirme yapalım. Ağız bezi hazırlamak için yine bir tane oyamızı tülbentten sökerek çıkartalım. Oyamızı söktükten sonra bu kıvırarak diktiğimiz yeri ve bu kenarı ip çekerek düzeltelim. İkiye katlayalım. Buradan ip çekelim. İpimizi çektikten sonra keselim. İkiye ayırdığımız parçayı tekrar ortadan katlayalım. Yine ip çekip keselim.
İp çektiğimiz yerden kesip çıkartalım. Tekrar ikiye katlayalım. İp çekerek keseceğim. Tekrar kumaşlarımızı ikiye katladık. Şöyle bir kumaş elde etmiş olduk. Katladığımız zaman üçgen bir kumaşımız oluyor. Diğer parçalarımızı da aynı şekilde ikiye keselim. Sonra böyle katlayalım. Bir tülbentten sekiz tane ağız silme bezi çıkarttık. İki kat olmak üzere. Bunları dikelim. Bu sefer makinamızın ayağını değiştirelim. Düz dikiş ayağımızı takalım. Sırt bezinde olduğu gibi bu kapalı olan yerimizi dikmiyoruz. Bu üç tarafı dikeceğiz. Burada çevirecek kadar bir boşluk bırakacağız. Yine bu makinamızın ayağının hizasından götürelim. Bu köşe kısımları kumaşımız çok ince olduğu için kessek de olur, kesmesek de. Kesmek isterseniz şöyle bir parça köşelerden kesebilirsiniz. Açık bıraktığımız yerden çevirelim. Köşelerimizi bir iğne yardımıyla şöyle çekelim, uçlarını çıkartalım. Bu açık bıraktığımız yeri yine küçük küçük dikelim. Sonra şöyle tırnağımızla tırnak ütüsü yapalım. Şu aralarını açarak, düzelterek tırnağımızla ütü yapalım. Tırnak ütüsü yaptıktan sonra bir de ütü gezdirdim üzerinden. Kenar tığlamasına başlayalım. Yine bu ben evde artan oya iplerimden kullanıyorum. Hem bunlar da değerlenmiş oluyor. Bir tane zincir çekelim. Buradan geçirdikten sonra kumaşımızı fazla çektirmeden ipimizi çektirmiyoruz. Yavaşça çekelim. Burada delikler fazla olmasın diye.
beş zincir. Şöyle zincirimizin gideceği yere kadar gidelim. Tığımızın üzerine almayalım. Alttaki dikiş e, parçamızdan belli oluyor. Parçamızın altına girelim. Yine çektirmeyelim. Burada delikler fazla olur yoksa. Şöyle yedi zincir çektik. Bu beş zincirimizin içine girelim. Arkadan bu trabzanımızın sararak çekelim. Burada bir ibik oluşturalım. Tekrar beş zincir. Yine gideceği yere kadar şöyle tahmin edelim. Yine yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş tane ibiğimizi yaptık. Tekrar beş tane zincir çektim. Buraya battım. Şimdi üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Bu beş zincirimin içine gireceğim. Ters döndürdük. Bunu çekelim. Sık iğne olarak çektik. Tekrar dönelim. yedi tane zincir çekelim. üç tane zincir çekip dönmüştük. O zincirimizin halka oluştu. Oraya giriyoruz. Tekrar yedi tane. Tekrar aynı yere girelim. Üçlü zincirimizin içine. Tekrar yedi zincir, tekrar aynı yere girelim.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane ibik yaparak bir çiçek oluşturduk. Tekrar devam ediyoruz. beş zincir çekelim. Yine tığımızın üzerine almıyoruz. Yine zincirimizin gittiği yere kadar gidip kumaşımızı, ipimizi fazla çektirmeden çekip kapatıyoruz. yedi zincir çekiyoruz. Yine bu beş zincirimizin içine giriyoruz arkaya. Trabzanımızın oradan sararak çıkartıyoruz. beş zincir, tekrar bu modelimizi böyle devam edelim. beş tane burada ibik yapalım, bir tane çiçek yapalım. Bu arada ben tığımın numarasını söylemek istiyorum. yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Böyle kumaşlarda ne kadar ince tığ kullanırsak o kadar iyi olur. Buraları fazla delinmemiş olur. Bir de örerken dikkat edersek, fazla çektirmezsek fazla açılmaz. Bir diğerini de yine evde kalan iplerimden kullanıyorum. Bir zincir çekelim. Kumaşımızın içinden geçirelim. Şöyle sabitleyelim. Burada bir tane zincir çekelim. İpimizi bir miktar uzatalım. Burada örümcek yapacağız. Fazla çektirmeden bu ortada kalan tek ipimizi tığımızın üstüne alalım. Diğer parmağımızdaki ipi altından geçirerek çekelim. Bu ikisini bir çekelim. Fazla sıkıştırmayalım. Burada çiçek yapacağız.
İpimiz ince olduğu için yedi tane zincir çektim. Bu örümceğimizin burada oluşan yuvarlak yere girelim. Sık iğne olarak çekelim. yedi zincir, yine aynı yere sık iğne olarak çekelim. Tekrar yine aynı yere giriyoruz. Tekrar aynı yere giriyoruz. Tekrar aynı yere çekelim. Burada beş tane ibik yaptık. Bir çiçek oluşmuş oldu. Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar kısa bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın üzerine aldık. Şu ortadaki ipi tığın üzerine alıyoruz. İpimizi alttan geçirerek çekiyoruz. Bunu bir miktar şöyle uzatalım. Şu şekilde olacak şekilde fazla derine aşağıya inmeden uçtan batarak çekelim. Tekrar bir örümcek yapalım. Örümceklerimizi kısa yapıyoruz. Tepesine bir tane daha örümcek yapalım. Bunu da yine bir miktar şöyle giderek buraya batalım. Tekrar iki tane örümcek yapalım. Tekrar yine Eliniz alıştığı zaman hiç ölçmeden gidiyorsunuz. Tekrar bir örümcek yapıyoruz. Fazla sıktırmıyoruz. Burada yine çiçeğimizi yapacağız. yedi zincir çekelim. Bu örümceğimizin tepede oluşan yere giriyoruz. Tekrar aynı yere. Yine burada beş tane ibik yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Yine bir çiçek oluşturduk. Böyle devam edelim. üç tane arada boş örümcek yapalım. Sonra çiçek yaparak böyle devam edelim. Buraya kadar geldik. Son örümceğimizi yapalım. Tekrar bir tane daha tepeye yapıyoruz. Burada ilk başladığımız kumaşımızın içine girmiştik. Burada örümceğimizi kurmadan önceki yer var. Bezle örümceğimizin arasında oraya giriyoruz, tığımızın üzerine almadan. Şöyle kaydırarak çekelim. Bir tane zincir çekip bu iplerimizi sonra şöyle kumaşımızın arasından geçirerek kaybedelim. Önce birini sonra birini aralardan yürütelim. Bu köşelerde farklı farklı gelebiliyor. Burada çiçeğimiz geldi. Burada da yaklaşık. Evet, gördüğünüz gibi ütüsünü yaptım. Bir tanesi böyle oldu. Diğerini böyle.
Ebruli ipim. Çok eskiden kalan iplerimi hep değerlendirdim. Tekrar bu da ebruli ipim. Sonra bunları şöyle çok az iplerim kalmıştı. Bu kadar bu kadar iplerimle de bunları örerek değerlendirdim. Yine bu ebruli ipimden kalan, bu yeşil ipimden artmıştı. Bunun etrafını gittim, ipi bitirdim. Tekrar bu, tekrar bu. Böylelikle bu tülbentimizde ve artan iplerimizde bunları değerlendirmiş olduk. Yine bu artanlarımızı da atmıyoruz. Böyle kağıdın üzerine sardım. Bunların üzerinden kaydığı için bir çiçek yapımında veya bir dikeceğimiz yerde bunları da değerlendireceğiz. Böylelikle bir tane tülbentten dört tane bebeğimize sırt bezi çıkartmış olduk. Bir tülbentten de sekiz tane ağız bezi çıkartmış olduk. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.